Üzgünüm baba. Biraz ağır oldu. Ben kendimi kontrol edemedim yine. Ben gidip özür dileyeceğim Nedim'den.
Bak oğlum. Nedim'e bütün bu akılları o büyük cadıyla küçük cadı veriyor. Nedim'i onlar yönlendirip onlar dolduruyor. Bunu biliyorum.
Baba, Nedim'in hiç kimsenin dolduruşuna gelmeye ihtiyacı yok. Çünkü onu çocukluğundan beri önce amcam, sonra sen yeterince doldurdunuz zaten. O çocuk her şey senin tekerlemesiyle büyüdü. Ben de aynı tekerlemeyle büyüdüm. Her şey Nedim'in.
Şirketin önündesiniz değil mi?
Evet Şeniz Hanım.
Tamam. Ay ilk hedefi kaçırdınız. Düşündüğümden erken çıkmış.
Oğlunuz geliyor Şeniz Hanım.
Saldırın.
Cenk Bey, Cenk Bey. Cenk Bey, eşinizin kuzeninizle yayınlanan görüntüler hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen bir açıklama yapar mısınız Cenk Bey? Cenk Bey, bir açıklama yapacak mısınız? Cenk Bey, lütfen bir açıklama yapacak mısınız? Cenk Bey, eşinizin kuzeninizle olan videosunu açıklar mısınız? Cenk Bey, lütfen bir açıklama bekliyoruz sizden Cenk Bey.
Lütfen Cenk Bey, lütfen.
Yok. İkisinin de telefonu hala kapalı.
Utandılar tabii. Utanıyor çocuklar, mahcup oldular. Yani öyle olmayacak bir yanlış anlama, öyle münasebetsiz bir olay ki. Yani eve gelip yüz yüze bakacak hal bırakmadı.
Benim yüzümden. Ben kendim halledebilirim sandım ama daha çok büyüdü olaylar. Özür dilerim Cemre.
Bir özür de benden dileyeceksin herhalde, değil mi Damlacığım? Sonuçta bir günde kocasını ablasına kaptıran yine benim.
Özür dilerim.
Efendim?
Damlacığım güzel kızım. Hadi sen git odana şimdi. Seninle sonra konuşacağız.
Aslında tek suçlu Damla değil tabii. Bu gömlek ilikleme seremonisini kim görse aşk damgasını yapıştırır hemen, değil mi?
Kızım o nasıl laf? Nasıl laf? Senin ablan kocanın hemşiresiydi onca zaman. Onlar artık kardeş sayılır. Yani bir gömleğini ilikledi diye. Nasıl konuşuyorsun sen öyle? Ayıp.
İyi diyorsun da asıl Ceren'in gururu kırıldı bu yakıştırmalardan Seher Hanım. Ortada bir ayıp varsa en büyük ayıp bu kıza yapıldı. Kalk kızım. Herkes kendi ayıbıyla kalsın. Kalk. Gel kızım.
Ben şu kızların ikisini de karşıma alayım da bir güzel konuşayım.
Ya Seher Hanım, bırakın kızları kendi haline. Bizim bu son gelişmeyle birlikte daha önemli bir gündemimiz var.
Bırak bulaşma şuna. Rezil olduğuyla kalsın. Sakın hırlaşıp ekmeğine yağ sürme şunu. Sineği mide bulandırsın. Ananın da Agah Bey'in de gözüne o batsın. Onun lekesi senin kabahatini temizlesin.
Maksadını aşmak diye bir laf vardır. Kibar geri viteslerde söylenir. Ben bugün şirkette biraz maksadımı aştım. Sen de gömleğinin düğmelerini karıma ilikletirken maksadını aştın. Yani o gece Cemre benim için herhangi biri derken dürüstsen aştın. İkimiz de hata yaptık yani. Yaptık bitti. Sıkıntı yok.
Sen maksadını 8 yaşındayken aştın. Ben yeni başladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.